300-400'e yakın hayvan var. Merinos, Alman siyahbaş, kaç tane de yerli ırk var. Suffolk melezi, Merinos, Alman siyahbaş. Genç hayvanlar da var, yakın gebeler de var. İçinde temiz merinoslar, istediğimiz gibi hayvanlar var. Yüzü lekeli olanları almayacağız. Bak burada. Şimdi şu siyahın arkasındakiler. Bak bunlar. Şu arkadaki. Evet, şu arkadaki. Evet. Şu. Şu giden ikilinin önündeki. Bu ortada beyaz yüzlü olan. Onun yanındaki biraz küçük. Keçi de var burada. Keçi lazım değil. Bak Alman siyahbaş gayet güzel. Besili onun önündeki. Yani çok var hayvan da. Şimdi bir araya toplamak lazım. Keçiler de var. Bak Alman siyahbaş gayet temiz. Ve gebe. Evet. Merinos gayet bu da güzel. Arkadaki Merinos siyahbaş eğer istenirse. Hatta Suffolk melezi gayet de güzel. Bu arkadaşlar burada gitmiyorlar, bizi bekliyorlar. İki tane karabaş var. Gayet güzel. Semiz, besili. Burada beyazlar var. Bakın şu aradakiler. Gayet güzel. Doğdu Bey. Malzeme bunlar. Buradakiler yani.